İsmim Fevzi Aral. Ee, bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum. Ee, Menekşe Oruçköyü, Ali Fuat Paşalıyım. Ama aşağı yukarı on sekiz on dokuz yıldan beri Pamukova'da oturuyorum.
Evet.
Ee, şimdi sen soracaksın bu ne? Şimdi bu tamamen benimle alakalı bir şey. Bu nefsimle alakalı bir şey. Bu e, nefse dizgin vurmak, e, nefsi terbiye edebilmek. Bunu e, birçok hikayelerde de bulabilirsin. Bütün e, e, geçmişe baktığın zaman e, benim nefsim e, o kadar bir köpek ki, yani o kadar bir köpekleşmiş ki, anladın mı? Yani benim nefsim namaza gitmiyor, namaz kılmıyor, e, ne bileyim insan olamıyor. Yani bunu e, dizginleyip e, Allah nasip ederse, Allah inşallah bunu e, camiye götürmek, insanlara insan gibi bakabilmek, vicdanını alabilmek, e, ne bileyim yani bu tamamen dediğim gibi kendimle alakalı olduğu için e, böyle bir şeye karar verdim. Bu nefsi e, insan edebilmek. Şimdi eğer ki nefse ağır gelen şeyleri yaparsan nefis terbiye olur. Eğer ki bu tasmayı ben buna taktıysam bunu e, kendi nefsime ağır geldiği için, çünkü burada soralım herhangi birisine verelim bu tasmayı, takabilecek mi? Takamaz. E, çünkü nefsine ağır gelir. Ama ben bunu e, yani o nefse ağır geldiği için ben de takamıyordum. Ama takmak istedim. Artık kendimi zorladım. Ama ciğerim yandı. Yanmadı değil. Ve taktım. Ve bunu az önce e, öğlen namazına götürdüm. Namazını kıldırdım. Şimdi çayını içiriyorum. E, buradaki insanlarla muhabbetimi ediyorum. E, yani artık bu nefse bu zinciri geçirip e, insan olmak istiyorum. Ucunun daha sahibi yok. Ama bunu Allah'a teslim edip Allah nasip ederse, e, Allah da yardım ederse inşallah bunun sahibine, yani sahibine teslim edip e, Allah yolunda ilerlemeyi istiyorum. Hiçbir şekilde tepki görmedim. E, insanlar tabii hayrete düşebilir. E, yani yanlış da düşünebilir. Ama e, bu tamamen benimle alakalı bir şey. Ama kimse sen bu tasmayı niye taktın diye e, bana bir şimdiye kadar bir soru olmadı. E, çünkü e, bu benimle alakalı olduğu için. Anladın mı? Yani kimse gelip de bunu cesaret edemiyor zaten. Sen bunu niye taktın diyemiyor. Nefsin peşine gidersen nefis seni sürükler. Yani bir rüzgar gibi alır götürür seni. Bütün kötülüklere, bütün pisliklere. Ama bu zinciri vur, vurdum ki gitmesin. Allah'ın istediği gibi bir kul ol.